Salata bir şeyle değişse daha faydalı bir şeyle çok memnun olurdum mesela.
Kesinlikle. Burada mesela bir danışanımız veya birçok işte sigara veya bağımlılıklarda
Hı. Tabii. Yani zararlı olduğunu bile bile vazgeçemiyorlar.
bırakmak istiyor ama onun bilinçaltında soruyorum. Sigarayı hiç sevmediğin neye dönüştürmek istersin? Karar veriyoruz. Şuna diyor ve sonra oradaki biz bunlara duyguları dönüştürme diyoruz veya duyguyu kopyalamada ve ondan sonra kişinin o duygusu değişiyor.
Hı hı.
Ve bunu birçok yerde kullanabiliriz.
Hı hı.
Çok efektif bir çalışma. Ama bugün burada çok basit bir şey yapalım. Herkes de yapabilir.
Yapalım. Tamam, harika.
Mesela yani canları seviyoruz, miniklerini de seviyoruz, büyüklerini de seviyoruz ama bazılarından böyle ürkebiliyoruz.
Hı hı.
Hoşumuza gitmeyen o küçük canlılar var. Mesela en çok hangi canlıyı aklımıza geldiğimizde mesela fare pek hemen bizi bir irite edebilen bir şey olabilir.
Evet, birçoğunun öyledir, evet.
Böyle mesela ne var sizin hoşlaşmakta?
Benim siyah böcekler, yani böcekten hoşlanmıyorum. Ya öldürmeye de öldüremem mesela.
Hı hı.
Ama tabii aynı ortamda olduğumda da çok tedirgin olurum.
Okey, bu böyle siyah yerde gezinen böceklerden bahsediyor.
Evet, evet, adını söylemeyeyim dedim.
Adını bile söylemeyeyim, bir tuhaf oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Peki, bunu değiştirelim mi?
Değiştirelim. Çok sevinirim.
O zaman eğer ekran başında böyle yapısı olanlar da, evet, onlar da yapabilirler.
Annem şu an o inanılmaz fobik mesela böceklere.
Kapatın gözünüzü, derin bir nefes alın. Ve şimdi o siyah böceği düşünün. Yerde geziniyor. Ve bu böcek bir gün evde çocukları olduğu için yemek yapması gerekiyor ve pazara gitmeye karar verir. Ama pazara gitmeden önce hazırlanır. Önce üstüne sarı elbisesini giyer. Ve ondan sonra biraz da süslü bir böcek olduğu için bizimkisi ayağına topuklu ayakkabılarını da geçirir. Kırmızıyı seviyor. Bir de kırmızı topuklu ayakkabılarını giyer. Tam kapıdan çıkacakken pazar çantasını almayı unuttuğunu hatırlar. Ve döner, mavi pazar çantasını da alır ve yola çıkar. Ama bir an önce gidip gelmesi gerekiyor. Çünkü dışarıda bazı tehlikeler var. Onun başına kötü olaylar gelebilir. Ve çocukları da evde yemek bekliyor. Bizim böceğimiz o ayakkabılarıyla tıkır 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 yürüyerek ve kenardan, kıyıdan, köşeden giderek pazara gider. Orada alışverişini yapar, torbasını doldurur ve sonra yine aynı dikkatiyle o ayakkabılarıyla tıkır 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 yürüyerek, kendini koruyarak evine gelir ve ondan sonra çocuklarına yemek yapmaya başlar.
Diyerek derin bir nefes al ve sonra gözlerini açabilirsin.
Çok sempatikti <laughs> gözümdeki böcek tabii. <laughs> Minik ayakkabıları, sarı üzerindeki böyle döpiyes gibi bir şeyle ben hayal ettim. Mesela bu hikaye bana Ağustos böceği hikayesini çağrıştırdı. O yüzden ben mesela Ağustos böceğinden hiç korkmam.
Okey, o söyleyemediğiniz böceğin adı neydi?
Hamam böceği.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Şu an hamam böceği derken nasıl vücudun?
Kötü değil. <laughs> Evet, söylemek bile istemiyordum, doğru.
Az evvel nasıldı? Yani burada biz 30 saniye, 3 dakikaya çıkmadım. 30 saniye gibi bir süreyi kullanarak da artık Nilüfer'in hamam böceği korkusuna kesinlikle edebilirsiniz.
Hı hı. Reji beni test edecekmiş şimdi.
Bu oluyor.
<laughs> Gönderin gelsin sevgili reji.
Buradan geçiyormuş böcekler.
<laughs>
<laughs> Bunu aynen bu tepki oluyor. İlk çalışmaları yaptıktan sonra kişi inanamıyor. Ben yıllardır bununla yaşıyordum. Bu nasıl şimdi geçti mi? Ve sonra tabii aklında acaba bu kalıcı mı diye hemen ikinci soru dolaşmaya başlıyor ve kendilerini test ediyorlar.
Hı hı. Tabii. Ya bu sevimli hikaye aklımda kalacak mı diye düşünüyorum tabii şu anda.
Şimdi bunu şöyle düşünün. Nilüfer'in bilinçaltında hamam böceği dendiğinde bir görüntü, bir olay vardı onu rahatsız eden.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda biz bilinçli bir şekilde içeri girdik. Oradaki o çalan olumsuz CD'yi oradan çıkarttık ve hamam böceği dendiğinde oraya başka bir CD yerleştirdik ve artık fonda hep o çalışıyor. Yani Nilüfer onu bir daha düşünmek durumunda değil.
Hı hı.
Oradaki o duygusunu, dürtüsünü değiştirmiş olduk.
Evet, bunu aslında her şeye uyarlayabiliriz, değil mi? Korktuğumuz fobilerde kullanabiliriz.
Bunu kullandığınız hayvanlarda bu şekilde kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama işin daha ilerisi işte o 9 tane önemli tekniği var NLP'nin. Biz bu şekilde algıları değiştirebiliyoruz. Ve inanın böyle hepsi de bir